Hepinize merhaba dostlar. Ben Semih. Ee, bugün demonfall e, iblis avcısı çekeceğim. Öncelikle bizi bu nasıl bir yer karşılıyor bunu göstereyim. Ee, buradan saçımızı ayarlıyoruz. Böyle. Benimki hangisiydi ya? Böyle yap kalsın. Buradan yüz saçı, gözler, mözler. Ee, burada da aileler var. Aileler çok önemli. Ee, bana Tokito çıktı. Daha denemeyeceğim. Tokito'da kalsın siz. Ee, buradan cilt renginizi ayarlıyorsunuz. Zaten bunlar çıkarsa hiçbir şey yaramıyor. En az şu yüzde ikileri ya da yüzde birleri çıkarmaya çalışın. Ya da Komodo. Şansınıza tamamen. Ee, ana ayarı böyle. Işınlanalım bakalım. Dostlar bu arada e, Discord sunucusu açıldı. Katılsanız çok mutlu olurum. Ee, seri elli levele kadar çekeceğim. sıfır to max'a kadar. Götürebildiğimiz kadar götüreceğiz. Ee, bu arada bir tane daha hatırlatma yapayım. yüz levele yakın, ay yüz level diyorum, yüz, yüz aboneye yakın e, demonfall turnuvası yapacağım. Discord aracılığıyla. Kazanana da yüz T L'lik Steam kodu vereceğim. Ve katılmak isterseniz abone olup Discord'a katılırsanız kafidir. Sadece onlar var. E, bir de hile mile olmasın diye e, kapışıyorsunuz ya, orada ekran görüntüsü açmanız lazım ki hile orada olmasın. Oyunumuza başlayalım. Odun kütükleri için bu kadar uzun sürmemeliydi. Şöyle yürüyelim. Q'la dash atıyorsunuz bu arada. Ah kardeşlerimiz ölmüş. Ah ah. Ailemiz ölmüş. İntikamımızı alacağız beyler. Bütün o iblisleri öldüreceğiz. Üsttaymış, altaymış. Hepsini makattan alacağız hepsini. Ver oğlum babamın kılıcını. Bekle lan, seni bir taklaya getireyim de ben. Aa, buga girdi lan. Hı. Arkadaşlar F blok, Q dash. Ee, bunlar da sol tık sağ tık zaten. Sağ tık adamı atıyor. Tak. Bunu ölürseniz iblis oluyoruz.
Ölmeyin yine yani. İblis olacaksanız ölün buna. Olmayacaksanız öldürmeniz lazım. Adamı çekelim. Baksanıza hep ölmüş kardeşler. Hepinizin intikamını almayı başardım. Beyler ilk intikamımızı aldık. Muzan'a doğru gidiyoruz. Hepsini öldüreceğiz. Rahatta kalın. Her yerde cevap arayacağız. Sözümüzü de verdik. İsmimiz neymiş bizim? İsim de yazmıyor ki. Beyler intikamımızı and içtik. Çok sinirliyiz. Ailemiz öldü. Amcam sayesinde aileyi, ailemi gömmeyi başardım. Makiko amcam sayesinde. İsmimiz Makiko. Aa, bizim de ismimiz Makiko lan. Aynı nickte birilerine sahibiz. Makiko. Adaşız he Makiko. Kohan. Kohan amca. Senin veya benim bir suçum değildi. Sana borçluyum. Sana yardım etmem gerekiyor. Önce bu yaratıkların ne olduğunu biliyor musun? Biliyoruz. İblis onlar. Peki onları nasıl yeneceğim? Ameliye doğru hareket edip geleceği değiştirebilirsin. Değiştireceğiz amcam, sen rahatta kal. En güçlüsü olacağız. Oyunun girişini bile güzel yapmışlar ya. Vallahi yapanın eline koluna sağlık. Oraya git ve sonunda iblislere bir son vermek ve intikam almak için onunla tanış. Tamamdır. Ee, tanıdığının yanına gideceğiz. Bize bilgiler verecekmiş.
Normal yolda dümdüz gidiyoruz zaten. Şu morlu bir şey var ya, her dakika azalıyor. Bak beş yüz olacak şimdi. Heh, burası. Kolay gelsin abi. Gidelim beyler. Kimsin ve neden akşam yemeğimi bölüyorsun? Kohan amca göndermişti bizi. Sen olmalısın diyor. Ailen olanlar için üzgünüm falan filan. Bu yüzden eğer bir iblis avcısı olmak istiyorsan önce öğrenmen gereken ama sanatı öğrenmen gerekir. Dünya üzerinde ustalar bu bazı yerini biliyorum. Biz de biliyoruz. Bacım. Ee, Rengoku Aksi iblisini öldürür. Zaten biliyorsunuz, onun videosunu çektim. Diğer yıldırım emekli olan aşırı sahil ormanın evinde olmalı. The Last en son bildiğim şey ise Rüzgar Kamsı Okuya köyünde bir dojosu var. Bundan daha fazla kesinlikle var ama bildiğim tek kişiler bunlar. Farklı nefes alma tarzı arıyorsan dünyayı keşfetmeni öneririm. Eyvallah. Hikayeni anlat ve seni kesinlikle yetecekler ama kolay olmayacak ve tamamlanması son derece zor görevler verecekler. O zaman Okuya köyü yakınlarında Sakura geçidine gitmelisin. Şeytan katilleri için son seçim orada yapılır. Her şey için teşekkür ederim. Sağ ol ablam, her şey için sağ ol. Borcumu ödeyeceğim sana, sen rahatta kal. Ee, arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Okuya köyüne bir gideceğiz. Öncelikle bir para toplayalım. Buralarda paralar var. Burada doyarsanız, doğarsanız ne? Doğarsanız şuralardakileri toplayın. E ile topluyoruz zaten. Burada var. E siz de böyle aynı benim gibi bakın. Bedava para alırsınız. Yani iki yüz, yani iki yüz yendir. Burada var. Burada çıkıyor. Burada çıkıyor. Burada çıkıyor. Burada çıkıyor.
Bu kadar. Şimdi bunları nerede satacağız peki? Şimdi bu kadar parayı aldık. Tava basıyor. Bir de taptan şey açıyorsunuz. Buradan envanterde gözüküyor zaten. Mütevazi mağazama hoş geldin. Ne istiyorsun? Tüm şeylerimi satmak istiyorum. sekiz yüz liramız oldu mesela. İyi. Ee, M L bunları arttırıyoruz. Vücut var. Nefes. Kılıç aldığımızda kılıç da kılıç becerileri. Tamam. Şimdi bir Okya köyüne gidelim. Bizi sis klanı olduğumuz için, e, ilerleyen bölümlerde sis klanı açacağız. Bundan önce başka bir rüzgar nefes açacağız. Şu Okya'ya bir gidelim ya. Beyler Okya köyüne geldik. Herhalde köye baskın var şu an. Bu yüzden öncelikle ne yapacaktık? Bir tane bir nefesliğimizi öğrenelim. Diyorum ki biraz cesaretim var herhalde. Bizim cesaretimiz olmaz mı? Gün için her, her an tamamlayabilirim. Peki iğrenç iblislerle savaşmaya yardım etmek istiyorsan sana bir iki şey öğretebilirim. Eyvallah. Rüzgar nefesi. Çok uzun zaman önce ustalaştım. İlk olarak gücünü test etmek için yirmi şeytan öldürmek ve boynuzlarını getirmeni istiyorum. Ben varım abi. Hocam geleceğim yanına, rahatta kal. Bir de çok içiyorsun hocam. Vallahi. Erken yaşta gidersin, onu söyleyeyim sana. Ee, beyler ee, buraya geldik. Ee, bizden yirmi tane demon istiyor öldürmek. Öncelikle ee, buraya bir kurulumumuzu yapmamız lazım. Yani öldüğümüzde falan hep burada doğmamız lazım. O yüzden şuraya gidiyoruz. Diyoruz ki oda kiralamak istiyorum, evet. Buraya gittik beyler. Şimdi bir de yemek almamız lazım. Yemeğimiz hiçbir şeyimiz yok. Gördüğünüz gibi. Yemekçi de burada, tam burada oluyor.
Tamam, buradan bir et alacağız. Selamünaleyküm. I want please. Ee, bir et alalım. Bir tane daha alalım. on tane et yetiyor. Çünkü savaşa gideceğiz. Tamam. Burada da şeyler var. Bleach var, Zoro var, şey var. Beyler şimdi nereye gideceğiz? Ee, İblis avcı sınavına gireceğiz. O da buradan Sakura geçidinden gidiyor. Hem burada e, yirmi tane demon öldürürüz. Hem de e, demon hornları alırız. alırız. Demon boynuzlarını alırız. Rüzgar nefesi reisine veririz. Yol zaten şurada. İlk demonumuzu burada öldüreceğiz. Ailemize giden intikamımızı almanın ilk yolu buradan başlıyor. Bu görevi yapmamız lazım ne olursa olsun. Derken daha merdiveni çıkamayan Makiko. Bu da ne uzunmuş bir arkadaş. Beyler buradan e, eğitime gideceğiz. elli tane iblis öldüreceğiz. E, bunu öbür videoya saklıyorum. E, video öneriniz varsa e, yorumlara yazmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.